Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Piyasamız, pazarımız, çarşımız olumlu seyrediyor. Bugün itibariyle olumlu arkadaşlar. Altcoin'lere para girişi yüzde iki oranında mevcut. Dominans küçük bir kırmızılıklı sabahki e, pozisyonuyla herhangi bir değişikliği yok şu anda. kırk üç kırk üç seviyelerinde. Bitcoin'e bakacak olursak arkadaşlar, Bitcoin bugün bir ara otuz dokuz bin beş yüz dolarlara kadar e, iğne attı arkadaşlar, bakınız. Tekrar geri dönüşü, pardon otuz dokuz bin iki yüz dolarlara kadar iğne atmış görünüyor. Peki aşağıda arkadaşlar otuz yedi bin lira kadar sabah saatlerinde ne vardı dün, e, yani açılışın ardından biraz iğnelemiş oldu. Peki kardeşlerim, e, otuz yedi bin beş yüzlerde sabah saatlerinde seyreden, sabahın erken saatlerinde Bitcoin an itibariyle de otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin bandı seviyelerinde gidiş gelişlerine devam ediyor. Desteğini şu anda koruyor. Yani buradaki direnci kırmış oldu arkadaşlar. Yani otuz sekiz bin yedi yüz direncini kırdı. Şu anda bakınız altta otuz dokuz bin oralarda seyrediyor. Önünde bir önceki yayınımda da dediğim gibi kırk bin direncimiz var arkadaşlar. Burayı e, gidişat onu gösteriyor. Kırma ümidimiz var şu anda. E, Bitcoin'de tepki alımları var. Bitcoin'e girişler var. Ardından tabii ki e, satışların bitip alışların başladığı anda ne yapacaktır? Yukarı yönlü Bitcoin hareketine başlıyor arkadaşlar an itibariyle. Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi altcoin'lerin de peşinden sürükleyebilir kardeşlerim. Bazı altcoin'lerde e, güzel yükselişler yaşayabiliriz. Şu anda Bitcoin iki nokta seksen dört yüzde üçe yakın yukarıda arkadaşlar. Ve otuz dokuz bin dolar seviyelerinde. kırk bin dolar ve üzerine her an bu pozisyonda devam ederse gidebiliriz. Şimdi çoğu kardeşlerimiz diyor ki, hocam sen neye dayanarak bugün Bitcoin'in kırk bin lira doğru gideceğini, düşmeyeceğini biliyorsun da söylüyorsun bizlere. Biri çıkacak diyor analizcilerin, biri inecek diyor diye yazıyor kardeşimiz, yazabilir. Tabii ki onun da bir kafasında soru işareti var. Onu alması gerekir. Arkadaşlar ben sizlerle grafikleri paylaşıyorum. Ben sizlerle piyasadaki önemli gelişen haberleri paylaşıyorum. Yani çok kayda değer bir haber yoksa zaten bunu söylemiyoruz burada vaktinizi almak için. Çoğunuz haberlerden duyuyorsunuzdur. Onun için o detaylara buralarda girmiyoruz, vaktimizi harcamıyoruz.
Evet kardeşlerim, Bitcoin e, grafik formasyona göre, geçmişten günümüze gelen haberlere göre, daha önceki yaptığı hareketlere göre, yani birçok formasyonları bakarak e, göremezsin arkadaşım bunu. Onun için biz beynimizdeki bilgi birikimiyle, önümüzdeki mevcut grafiğin analiziyle hepsini harmanlayıp böyle sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ki e, bu da bize Bitcoin'in yukarılara doğru kırk binlere doğru gideceğinin sinyalini veriyor. En basit örneği arkadaşlar. En basit örneği. yirmi dört Şubat Bitcoin otuz dört bin beş yüz dolar. Bakıyoruz bir yükseliş trendinde. Öyleyse trend düşen trendde değil arkadaşlar. Bir yükseliş trendi devam ediyor alttan baktığımızda. Alttaki dipleri birleştir, yükseliş trendi. Evet, gözle görülür bir şekilde bir güney yükselişi var. yirmi dört Şubat'ta otuz dört bin seviyelerinde olan bir Bitcoin bugün otuz dokuz binde. E öyleyse ne yapıyor? Batıyor muyuz arkadaşım? Yükselmiyor muyuz? E sen ne arıyorsun? Bir günde elli bin lira mı olmasını istiyorsun? Yok öyle bir dünya. Bekleyeceksin kardeşim. Yatırımcıysan sen bekleyeceksin ki beklediğine değsin. Aylardır bekliyorsun. Şurada ne kalmış? Her şey inşallah düzelecektir. Barış barış diye söylüyoruz. Ee, inşallah savaş büyümeyecektir. Büyümediği sürece de Bitcoin hatta ve hatta bu kriz ortamında bile bu şekilde kendini koruyan bir Bitcoin piyasanın düzeldiğinde nereye gideceğini sen düşün kardeşim. Ha, bugün altın gidiyor, tamam. Ons altın iki bin doların üzerine çıktı onsu. Gümüş keza yirmi altı bin doların üzerine, şey yirmi altı doların üzerine attı kendini. E, gram altın bin dokuz yüz, şey, dokuz yüz elli T L'yi geçti. E, petrol, Brent petrol aldı başını gidiyor. Zaten petrolün yükselişi demek senin mutfağındaki her şeyin yükselişi demek. Yağından tut da tuzuna kadar arkadaşım. Enflasyon yükseliyor, aldı başını gidiyor. E, mecbur yükselecek çünkü doğalgaz, e, pardon doğalgaz da yükseliyor zaten de, yani petrolün bu yükselişinin önüne geçilmediği sürece yan ürünlerin hepsi yükselecektir kardeşim. Bu da enflasyonu beraberinde tetikleyecektir. Evet, konumuz o değil. Her ne kadar o değil desek de aslında o da yani. Bu kriz döneminde Bitcoin arkadaşlar kendini iyi korudu diyoruz biz. Yani korumaya da devam ediyor. Evet. Gelelim Ethereum'a. Arkadaşlar Ethereum an itibariyle yüzde dört yukarıda ve iki bin altı yüz iki bin beş yüz doksan dolar seviyelerinde seyrediyor. Peki hocam Ethereum yukarı döndü devam ederse arkadaşlar iki bin yedi yüz elli dolarlık bir yolu var. Orada da direnç var, oyalanabilir.
Geliyoruz AVAX'a. Arkadaşlar AVAX yine e, milyon dolarlık yatırımlara girişmeye başladı. Her an yukarı yönlü hareketini yapabilir. Bu da onu fiyatlandırabilir. O da W pozisyonuna girmiş durumda. Bakınız şuradan bir W pozisyondayız. Her an yukarı doğru kendini alıp burada bulunan seksen beş dolara doğru yol alabilir ve an itibariyle yüzde dördün üzerinde yükselişte ve yetmiş dört buçuk yetmiş beş dolara doğru hareket etmeye başladığını AVAX'ın görüyoruz arkadaşlar. Terra Luna. Terra Luna dirence dayandı. Kırar mı burayı? Kırar arkadaşlar. Çünkü yüzde sekiz an itibariyle yükselişi ve seksen dört dolarlarda tekrar. Dikti ben diyor yüz doları aşağıya devirmeden yönümü çevirmeyeceğim geri. Az düzeltmeler yapabilirim. Benden şüphelenmeyin diyor Luna. Ve yüz dolara doğru ben hareketimi sürdüreceğim diyor. Haydi hayırlısı. Bakıp göreceğiz. K P üç. Sizin isteklerinizle de devam ediyorum arada. Arkadaşlar kusura bakmayın, bütün isteklerinize yanıt veremiyorum. Çünkü hatta bazıları yeni coinler yazıyorsunuz. Onları da grafik programım desteklemediği için sizlere analiz edemiyorum. Kusura bakmayın o konuda. Özür kardeşlerim. Evet, K P üç yolu var mı? Şimdilik yatayda kardeşler. Bunun için herhangi bir şey diyemem. Çünkü çok yükseldi ve ardından da yükseldiğinden fazla da ne yaptı? Düzeltmesini yaptı. dört saatlik grafiğinde görüyoruz. Şimdilik yatay seyirde. Coti yüzde ikilik yukarıda, yavaş yavaş o da kendini toparlıyor. Onda da Bitcoin gibi bakınız aşağıdan başladığımızda bir yükselen trendin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle çizersek bakınız. Evet. Yavaş yavaş onun da yukarı yönlü gittiğini görüyoruz arkadaşlar an itibariyle. Peki hocam Coti'de durum ne? Coti arkadaşlar, Coti bomboş bakınız. Öyle bomboş. Yani şuraya kadar, şuraya kadar, hatta şöyle şey yaparsak şuraya kadar engeli yok. Burası sıfır yirmi üç dolar. Şu anda sıfır yirmi dolarlarda. Coti buraları görebilir arkadaşım. A V'ye bakıyoruz. Yine bir kardeşimizin isteği. yüzde beşlik yukarıda ve yüz yirmi iki doların üzerinde an itibariyle. Arkadaşlar A V önünde mevcut bulunan bakınız şuradaki yüz yirmi yedi dolarlık direncini kırması lazım ki ve bunun üzerinde de gün kapatması lazım. Tekrar yüz elli dolara doğru yola çıkabilsin. Şu anda yüz yirmi iki dolarlarda ve bu dirence doğru yola devam ediyor. Nu'ya bakıyoruz. Nu güzel bir yükselişi yapmıştı biliyorsunuz. sıfır yetmiş dört dolarlara kadar iğne atan bir Nu şu anda sıfır kırk beş dolara kadar geri geldi. Neredeyse verdiğini geri aldı arkadaşlar.
Peki, verdiğini geri aldı. Buraya da mutabıkız. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Şimdi bir üçgen formasyonunu tekrar tamamlamış görünüyor. Öyleyse buradan bu üçgen formasyonunu kırarsa yavaş yavaş buradaki dirençlerde takıla takıla ne yapacaktır? sıfır elliler ve üzerine. ellinin üzerine çıktığı anda yine bir tırmanış bekleyebiliriz. Ankara. Evet, birkaç gündür veriyorum bakınız. Formasyon çizdiğim ok da gelmiş. Düzeltmeye girdi. Tekrar formasyon tamamlıyor. Ankara'da ne yaptık arkadaşlar? Birkaç günden beri giren kardeşlerimiz vardır. Karını alan kardeşlerimiz vardır. Ankara üç beş yoluna devam ediyor arkadaşlar. Şimdilik sıfır nokta sıfır yetmiş iki dolar bandındayız. Yukarıda yetmiş dokuz dolar direncini her an deneyebilir Ankara, dikkat diyoruz. Leopring, L R C'de de yüzde dörde yakın bir yukarı yönlü hareket var. Onda da bakınız yukarıda sıfır seksen altıya kadar önü boş şu anda. Her an buralara doğru yola çıkabilir arkadaşlar. Chainlink yüzde beş civarında yukarıda ama direnci henüz kırmış değil. Ve CHİLİZ diyor on üç, on üç dolar otuz sent seviyelerinde. Chiliz'e baktığımızda sıfır on dokuz dolarda yatay yoluna devam ediyor arkadaşlar. U M A'ya bakalım. U M A bakınız her an yukarı tetikleyebilir. Üçgen formasyonunu çizmişiz ve çalışmadı. Birazcık uzatmış durumda ama yeşillenmiş, yeşil mumu da dikmiş buraya. Eğer buradan devam ederse bu formasyonu tamamlayabilir. Bu kadar yükselişin ardından böyle birazcık yatay gitmesi de normaldir arkadaşlar. Audio yüzde dörtlük yukarıda. Onda da ne var? Şimdilik yatay bir seyir diyebiliriz arkadaşlar. Geldik Waves'e. Evet, Waves'e. Waves şu anda bir düzeltme yapıyor. Buradan arkadaşlar Waves geri döndüğü anda, pardon, şurayı öncelikle gerideki derinliği almamız lazım. Şu derinliği bakınız, şu derinliği eğer buradan hatta bırak desteğe, desteğe kadar gelelim. Buradan dönerse arkadaşlar AVAX şey, e, Wave yani Waves yirmi yedi doları görebilir. Evet, tekrar yukarı dönüşü yirmi yedi dolar olabilir. Geldik Ripple'a. Ripple yatayda arkadaşlar, sıfır yetmiş iki dolar seviyelerinde yatay şekliyle yoluna devam ediyor. Teta'da bugün güzel yükselişler vardı. Şimdilik biraz düzeltmesini yapıyor. Evet, direncin üzerinde kalamadı. Tekrar burası direnç olarak görünüyor onun için. Sabah saatlerinde kırmış olsa da şu an yine kırması gerekiyor o direnci. Fantom'a baktığımızda Fantom bakınız ne yapmış? bir.
iki, üç, dört, beş en yüksek tepe, en fazla yapılmaması gereken tepeyi de yaptı Fantom. E buradan sonra Fantom'un artık dönüşü muhteşem olabilir. Çünkü bakınız buradaki yere gelmiş durumda. Burası bunun için kuvvetli bir destek. Yani buraya kadar çekti kendini ve burada ikili dibi oluşturmuş görüyoruz bakınız. Buradaki ikili dip şuradaki derinliği tekrar yukarıya doğru atmaya yola çıkabilir arkadaşlar. O da tekrar Fantom'u iki dolarlara doğru götürebilir. Şu an çok uzak hocam, iki dolardan bir otuz beşlerdeyiz. Ne diyorsun sen dediğin zaman önce arkadaşlar bir buçuk dolar direnci var bakınız. Kırdığı anda bir sekiz ve iki dolar. Fazla değil, iki tane direnci kırması gerekiyor. İstese ben yayını bitirene kadar kırar arkadaşlar. Evet, istesin kırar. Bu kripto piyasalarının çok oynak olduğunu biliyorsunuz. Bir anda şakır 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 yolunu alır ve bizler de peşinden baktırabilir arkadaşlar. Evet. Yine Refref'e baksak, Refref'te de yarım puanlık bir yükseliş var. E, fiyat olarak da çift sıfır seksen beşlerde yoluna devam ediyor. Yukarı doğru gittiğimizde arkadaşlar e, İ D E X'te yine değişiklik yok. Yatay yoluna devam ediyor. E, fiyat olarak da sıfır on dört dolar bandı seviyelerinde. X H'te yüzde birlik bir hareket var. Onda da yatay diyebiliriz. Henüz desteğine yapışmış gidiyor şu anda. F L M dediniz. F L M'de yüzde iki nokta otuz dokuzluk bir yukarı yönlü hareket olsa da burayı direnci kırıp üzerine yerleşmesi lazım ki yoluna devam edebilsin. Şimdilik yatay diye adlandırabiliriz. S L P'ye baktığımızda S L P arkadaşlar an itibariyle yarım puanlık yukarıda, desteğinden kopmak istemiyor. Her ne kadar al sinyalimizin olduğunu görsek de e, destek olarak buradan ayrılamıyor. Şimdilik o desteği sürekli iğnelemeye çalışıyor. Spiel'de arkadaşlar yüzde ikiye yakın bir geri çekilme var. Çekilebilir mi daha? Arkadaşlar burada bir değişik formasyonu var Spiel'in. Her an şuradan dönerse de şaşırmayın. Bakınız buradan yukarı dönerse de şaşırmayın. E, Spiel'de şu andaki durum bu. Fiyat olarak da çift sıfır otuz sekizlerdeyiz. Ren'de yüzde yediye yakın yukarı yönlü hareket var. Bakınız yükselen düşen yükselen devam ediyor. Burayı kıramazsa bir düşen daha yapar. İkinci yükselen de yolu alabilir arkadaşlar diyebiliriz. Evet, daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Hemen metaverselere geçelim arkadaşlar. Yani Ren'den sonra metaverselere bir göz atalım. Gala dikkat. Gala'ya dikkat arkadaşlar.
Gala yüzde beşin üzerine attı kendini yükseliş olarak. sıfır yirmi ikinin üzerindeyiz şu anda. Her an Gala sıfır yirmi sekize doğru yola çıkabilir. Bu ben yayını yapmadan, bitirmeden de sizlere ulaştırmadan da yol alabilir. Gala'ya dikkat diyoruz. Hatta bu gece de belki bir şeyler yapabilir. Aks'a baktığımız zaman kırk yedilerde sabitlendi, duruyor. Aks yükselen düşen, yükselen düşen, yükselen düşen şeklinde gidiyor. Aks biraz daha geri çekilebilir bu grafik formasyonuna göre bakınız. Yukarıdan aşağıya baktığımızda arkadaşım ne görüyoruz? Yukarıdan aşağıya baktığımızda bir düşen trendin devam ettiğini görüyoruz. Daha ki buraya kadar. Bu nasıl bir şey hocam? Bu yani nasıl oluyor bu düşen? Arkadaşlar bakınız. Çizdik. Dipler tepeler birleşti. Şimdi madem ki çizdik, burada biraz sohbeti hala yapalım. Evet kardeşlerim. Yeni girecekler kardeş, eskiler biliyor. Bunu eskilere defalarca anlattım. Yeni gelen kardeşlerimiz, onlara da hoş geldin diyelim hemen aklımızdayken. Şimdi buradan bir düşüşümüz var mı kardeşim? Ne yaptık? Burada bakın, buradan yükselişe başladı ya. Ah, gala uçuyor, gala çıkıyor. Ben artık gireyim. Yanlış. Yanlış kardeşim. Niye? Elinde bu program var mı? Yok. Varsa da çiz, bekle. Ne yapmam lazım hocam? Arkadaşım sen şimdi buradan girdin. Çıkacak diye düşündün değil mi? Şuraya kadar geldik. Bakınız burası bunun için bir dirençtir bu düşen, düşen trend var ya. Burası yükselmesi için bir direnç. Burayı kırması lazım. Ne yaptı kardeşim? Döndü geri. Sen buradan girdinse ne oldu? Zarar ettin. Zarar ettin kardeşim. E geldik buraya. Tekrar yükselişe başladı mı? Ha, bu sefer dedin. Bu sefer dedin gideceğiz Allah'ın izniyle, bu sefer yükseliyoruz. Sen şimdi buradan mumları gördün ya, tekrar daldın. Hop, bir anda çekti geri. Şimdi yataya bağladı. Şimdi girilir mi? Girilmez kardeşim. Elindeyse tut. Ama karar senin tabii ki. Elindeyse tutabilirsin. Ama bakınız yeni girecekler. Sayıyoruz. Arkadaşlar bir, iki, üç. Burada bir tepe daha gelebilir bakınız. dört. dört tepe genelde gelir kardeşim. Üçler çok nadirdir. Bazen üçten döndü de olmuştur. Beşler de çok nadirdir. Ama dört kesin oluyor kardeşim. Yani yüzde seksen dört tepe oluyor. Peki hocam biz peki nasıl gireriz? Sen nasıl girersin biliyor musun kardeşim? Şimdi buradan yükselmeye başladı ya. Şurayı kırdı. Buradan bir kırmızı mum attı. Bir daha kırdı. Buralardan giriş olur. Kademeli giriş olur. Çünkü düşen trend kırılmıştır buradan gelen. Öyleyse ben burada girerim bu coin'e.
Bu coin'e ben artık yükseliş trendine geçtiği için burada girerim. Buradan sonra düşermiş. Düşerse buradan kademeli bir daha girerim. Tekrar çıkacaktır. Çünkü bunun altına inmiyor daha. Yani bunlara dikkat edin kardeşlerim. Yani yeni girecekler bunlara dikkat etmelidir diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Karar zat halinizинdir. The Sandbox. Ya işte anlatmak istediğim şu. Şimdi hocam ya bakıyorsun grafiğe bir şey çizmeden işte şurası fiyatı şu diyorsun bize. E bunu biz de görüyoruz. Sen görürsün de kardeşim, sen benim gördüğümü göremezsin. Evet, sen benim gördüğümü göremezsin. Ben böyle geçtiğime bakma. Ben yakaladığım formasyonda şak diye kalıyorum. Misal az önceki gibi anlatmam gerektiği gibi. Evet. Yukarıyı iğneliyor kardeşim. iki seksen beş dolar seviyelerinde Sandbox. Mana'ya baktığımızda arkadaşlar Mana'da da yüzde bir nokta altmışlık yukarıda ve iki kırklarda o da direnci hala kıramadı. İğneliyor. Kırdıktan sonra yolu olabilir. Enjin'e baktığımızda arkadaşlar Enjin kırdı bakınız. Enjin direnci kırdı. Şimdi burası destek Enjin için. Ha, şimdi gelelim Enjin'e. Az önce ne yaptık? Ya kusura bakmayın. Ders anlattığım günler geliyor aklıma okulda. Yani sanki öğrencilere <laughs> grafik çiziyorum. Üçgen grafikleri çiziyorum sanki yani matematikten kalma. Kusura bakmayın arkadaşlar, zamanınızı alıyorum. Bizim çenemiz düşünce durmuyor böyle. Burada girilir arkadaşlar. Niye? Bakınız. Az önceki grafiğin hemen hemen benzerini çizelim şuraya. Değil mi? Ne var burada? Ne var burada? Geldi, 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 geldi ve geldi. Ne yaptı? Kırdı. Az önce anlattım pozisyon bakınız. Yeşil, kırmızı. Burada girilir arkadaşım artık. Niye? Altta bulunan bakınız hem desteğini, pardon, burası şimdi destek. Daha önce burası dirençti. Bunu kırmış. E, yukarıdan aşağıya gelen düşen trendi de kırmış. Artık yükseliş Enjin için bir yükseliş sinyali gelmiş görünüyor. Öyleyse buna girilir arkadaşım. Yani buradan girilir. Bunu anlatmak istiyoruz. Evet, daha devam etmeyeceğiz. Bir de Doge, e, Shiba'ya bakalım. Oradan sonra bitirelim işi. Geldik Dogecoin'e. Arkadaşlar Dogecoin. Doge'ye girilir mi şimdi? Evet, şimdi onu diyeceksiniz değil mi? Arkadaşlar elinde tutanlar tamam okey ama yeni girecekler içindir bu. Elinde tutanlar illaki zarar edecekler, zararına satışları olamaz. Bekleyecekler onlar yukarı dönmesini. Arkadaşlar şuraya gelmediği sürece bakınız şöyle söyleyeyim.
Şuraya gelmediği sürece Doge'ye yeni bir giriş için daha henüz ee, şey diyorum ben, yani girilmez diyorum. Çünkü direnci kırması lazım. Direnci kırması lazım. Yükselişe geçmesi lazım. Zaten burada burada oyalanacaktır. Şurayı, şu desteği kırdığı zaman, bu direnci kırdığı zaman bunu artık destek olarak kendine alacak ve oyalanacaktır. İşte burada girilir. Artık şansına geri dönerse, ama buradan sonra yukarı yönlü hareket devam edecektir. Bir de Shiba Inu diyelim. Shiba yataya bağlamış durumda. Shiba Doge, Doge gibi mi aynen? Hayır arkadaşım, bakıyoruz. Shiba kırmış. Desteği oynuyor. Burada Shiba'ya girilir arkadaşım. Bir üçgen formasyonu var. Shiba her an yirmi sekizlere kadar yola gaza basabilir. Bakınız. Umarım faydalı olmuştur kardeşlerim bu videom. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ha, bu arada arkadaşlar YouTube'ya yeni bir kanal daha açıyorum. Bu ne için biliyor musun? Böyle kripto paralarda bunalanlar böyle kendini dinlendirmek isteyeceklerdir. Böyle işte doğa, manzara, müzik, böyle dinlendirici bu şekilde görüntülü videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Bugün birine başladık zaten. İnşallah şu an yükleme aşamasında zaten gelirse e, kanalın adını da Relax koyduk, yani rahatlatıcı diye. Bunun linkini de bu videolarımıza bırakacağız. E, oradan ziyaret etmek isteyen kardeşlerimiz ziyaret edebilirler. Tabii başlangıç hatalarımız vardır. İlerleyen zamanlarda daha güzel bir şeyler yapabileceğiz. Ha, bizim asıl işimiz zaten bu. Kripto paralar. Ama arada böyle de kendimizi ne yapalım? Böyle istirahate çekelim değil mi? Yani. Evet kardeşlerim, yarınki videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.